Merhaba arkadaşlar, bölüme başlamadan önce size bir tanıtıcı reklamdan bahsetmek istiyorum. Ama sadece bir tane, yalnız da konuşamadım, konuşma özürlüyüm, lanet olsun. Yalnızca bir tane tanıtıcı reklam. Ee, çoğunuz bana şu tarz sorular yönel-, yöneltiyorsunuz. Abi işte şu oyunu nasıl yükleyebilirim, bu oyunu nasıl yükleyebilirim? Bunlara kökten bir çözüm bulduk. Ee, bu yüzden de bir forum açtık. Feugo News nokta net. Ee, bu forumda, e, oyunların kurulum, kurulumları hakkında bilgiler edinebilir. Ee, bizden, bizim tarafımızdan, bizim sağladığımız haberleri öğrenebilir ve diğer üyelerle sohbet edebilirsiniz. Ayrıca bir seri bitince biliyorsunuz anket açıyoruz. O anketle, anketlerde de oy kullanarak, e, bir sonraki oyunun belirlenmesinde yardımcı olabilirsiniz. O yüzden hepinizi Feugo News nokta net'e bekliyorum. Evet, tam bir özürlüyüm. Merhaba sevgili arkadaşlar, Pokemon White'le birlikteyiz. En son bir önceki, bir önceki değil, önceki bölümde, e, bir tane Aerodactyl'imiz vardı, onu kaybettik gerizekalı gibi. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? E, bir mağaraya geldik, Challengers Cave denilen bir yere. Şu avratla savaşalım. E, burada Stone Edge denilen bir T M var, onu bulacağız. İşte birkaç trainer'la falan savaşıyoruz eğitim için. Sonra Elite dört ile savaşacağız. Ondan sonra Alder'la savaşacağız. Oyun bitecek mi? Hayır, bitmeyecek. Birkaç efsanevi Pokemon var. Onlara göz açacağız. Sonra oyun bitecek. Şu an kaçıncı bölümdeyiz bilmiyorum. Herkes kısa sürede bitmesini istiyor. Abi ne zaman bitecek? Şu zaman bitecek diyemem. Shift Gear. Atağımı ve hızımı bir kademe arttırıyorum. Amnesia yaptı. Special defansını iki kademe arttırdı. Fight. Gear Grind. Tek atamazsan küfür ederim. Adamsın kanki. Evet. Gabite. Aslında Gabite'a da tek atabiliriz bence. Ama toprak saldırısı atarsa bizim anamızı ağlatabilir. Ama atağımızı bir kademe arttırdık ve hızlıyız. Dig yaptı. Oh fuck. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Şimdi Avrat'ı çıkartabilirim. Pokemon değişikliği yaptım. Avrat'ı çıkardım. Dig yaptı. Toprak saldırısı. Bitkiye yarım vurur bebeğim.
Çanta, H P P P, Restore, Hyperpot kullan. Kullan Bebitom. Hyperpot'u kullandı avrat. At avrat Virizion. Dragon Rush mu yaptı öyle bir saldırısı? Ananı. Ananı satayım doktor. Doktor ya. Neden doktor dediğimi de bilmiyorum. Al işte abi ya, böyle dengesiz dengesiz Pokemon'larla uğraşıyoruz ya. Evet, geri zekalı dig yaptı. Şimdi arkadaşlar bu Angut dig yapmışken substitute kullanacağız. Eğer karşınızdaki Pokemon iki turluk bir saldırı kullanıyorsa ve size fazla vuran bir Pokemon değilse ve substitute'ünüz varsa substitute kullanın. Şimdi substitute'ü de kıramayacak kritik vurmadığı takdirde geri zekalı. Evet, substitute'ü kıramadı. Şimdi Calm Mind yapacağım. Special defansımı ve special atağımı bir kademe arttıracağım. Daha sonra Giga Drain'i çaktığım zaman Feleği şaşacak şerefsizin. Dragon Rush yaptı. Evet, Substitute'ün ağzına tükürdü. Al sana Giga Drain. Hortumla canını çek oğlum. Ha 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 ha. Oh, ho, ho. Geri zekalı. Evet. Grumpig, Grumpig var. Grumpig. Grumpig ne Pokemon'u? Psikik Pokemon'u bizim ağzımıza tükürebilir. Tükürür aslında. Zorlasak mı? Bence zorlamayalım. Çarkıfeleği çıkartalım. Ne olur ne olmaz. Bir Pokemon daha kaybedemem arkadaşlar. dört Pokemon'a düşemem. Evet. Fight. Shift Gear. Gear. Evet. Atağım ve hızım yine bir kademe arttı. Psychic yaptı. Çelik Pokemon'la fazla vurmaz yavrum. Fight. Gear Grind. Döndür anam döndür. Görüşürüz domuzcuk. Evet. Ace Trainer Mahmut'u yendik. Şimdi aşağı iniyoruz arkadaşlar. Aşağıda ne var? Bu üst katta nugget falan vardı. P P up vardı. Zaman kaybı itemler. O repel'im bitti. Repel kullanalım o zaman. Max repel daha on bir tane daha var rahat. Şimdi sudan gidiyoruz. Surf yapacağız. Daha Elite dörtte bir daha savaşacağız. Oo, hayvan. Buradan dümdüz ilerliyoruz arkadaşlar. Yukarıdan çıkıyoruz. Şu köprüden geçti. Gelin köprüden.
Hmm, Çarkıfelek başta kalsın. Umarım güçlü bir şey çıkmaz. Aha da veteran. Yani Gazi. Ne şehittir ne gazi. Bok yoluna gitti Niyazi. Evet. Veteranlar genelde güçlü oluyor. altı tane Pokemon'u var. Oha. Gyarados. Keşke Wild Charge saldırımız olsa-, olsaydı. Atağımızı bir kademe düşürdü. Pushed. Fight. Shift Gear. Atağımız ve hızımız bir kademe arttı. Atağımız nötrlenmiş oldu. Fire Blast yapma be. Yapma be. Hayır hayır hayır. Neyse ki geri zekalının, e, şeyi fazla değilmiş. Special atağı. O yüzden Çarkıfeleği full tanklayacağım. Atağını ve hızını artı altı yapacağım. Waterfall yaptı. Evet. Tamam. Bir kere daha shift gear yapıyorum. Evet. Abi kes. Sıçtık bu sefer, sıçtık. Harbi sıçtık bu sefer. O on beş can. Ah on beşlim on beşlim. Tokat yolları taşlı. on beşliler geçiyor. Neden bu şarkıyı söylediğimi bilmiyorum. Evet. Blizzard, Blizzard saldırısı yaptı. O zaman bir shift gear daha yapalım. Tam olalım yani. Bu Pokemon olmuş diyelim. Şimdi Pokemon'un nasıl canavara çevrilir onu gösteriyorum size. Fire Blast kullanamadı. Şimdi başlıyoruz. Gear Grind. Bakalım bir teker ne kadar vuracak? İki kere vuruyor toplam bu saldırı. Oha, defanslı adamın tanrı. Ha, uçan Pokemon olduğu için su, pardon. Fire Blast yedik. Sakın fazla vurma. Ya ananı satayım, nasıl nasıl bu kadar vuruyorsun ya? Kri kritiğiniz.
Sakın fazla vurma. Ya ananı satayım, nasıl, nasıl bu kadar vuruyorsun ya? Kri, kritiğiniz.
Abi ya. Sokayım böyle Pokemon'a ya. Pokemon'lar üst üste gidiyor arkadaşlar. Fazla Pokemon'umuz kalmadı. dört tane Pokemon'umuz kaldı. Biraz daha Pokemon kaybedersem küfür ederek oyunu kapayacağım yani. Substitute. Şimdi Blizzard var. Fire Blast var. Al işte abi ya.
Fight. Ya çek şunun canını, kendisine gelsin gerizekalı. Abi Pokemon kaybetmekten ciğerim soldu ya. Fire Blast atma. Hay Blizzard'ına tüküreyim senin Pokemon gibi ben ya. Neyse ki gerizekalı fazla vuramıyor. Crobat çıkaracakmış. Crobat uçan ve e, zehir türü bir Pokemon. O yüzden bizim de elektrik türü olan Pokemon'umuzu çıkarmamız ideal olur. Bu lanet olası mağarada iki Pokemon'um kaldı ve biraz daha Pokemon kaybedersem cidden sinirleneceğim. Fight. Fusion Bolt. U dönüşü yaptı. Çok hoş bir saldırıdır kendisi. Hangi Pokemon'u çıkardı? Anında Druddigon. Sıçtık. Sıçtık abi. İnşallah bizden hızlı değildir. Yine iyi vurdum lan. Fight Dragon Claw. Evet, biz daha hızlıymışız. İşini bitirirsin bir zahmet artık. Abi en sevdiğim Pokemon'lardan birini kaybettim. Yani çok sinirliyim şu an. Gigalith, Gigalith, e, o gerizekalının kesin şey saldırısı vardır. Toprak, Earthquake, Earthquake atar. Ben onu biliyorum. Çocukluğumdan beri tanırım. İlk olarak bir substitute yapıyorum çünkü ben daha hızlıyım. Belki ıskalar o gerizekalı. Stone Edge yaptı. Kritik vurma sıçarım. Evet, yok etti. Ee, çantacığımdan bir pot kullanıvereyim. Kullanıvereyim. Stone Edge mis geçti. Fight substitute. Evet, bir Stone Edge daha yedik. Evet. O kadar fazla vuruyor ki şey yok oluyor. O zaman sana Focus Blast. Mis geçti. Stone Edge. Kritik vurma. Fight. Ee, Giga Drain. Hortumla Niyazi. Evet. Ability'si olan e, Sturdy, Sturdy sayesinde kurtuldu mu? Bilmiyorum. Mal oldum ya ben. Adamlarımızı ağlattı anasını satayım. Lanet mağarada iki Pokemon kaybettik. Keşke girmeyeydim. Hepsi de bir Stone Edge saldırısı için. Ama olsun, kaderimizde bu varmış. Crobat. Git Z D K'yi.
Evet. Rakibin kaç Pokemon'u kaldı? Teravolt, Fight, Fusion Bolt. Ay U dönüşüne tüküreyim ya. Hangi Pokemon'u çıkartıyor? Excadrill. Al işte. Geri zekalıya vuramıyoruz. Avrat git. Focus Blast kullanacağım arkadaşlar. Earthquake yap ne olur. Tamam. Mı? Çantamdan bir hiperpot daha kullanıyorum. Abi ne kadar güçlü trainerlar varmış ya. Neyse ki saçma bir saldırı kullanıyor. Fight Focus Blast. Abi al işte, zehirledi bizi. Focus Blast vur artık. Ananı satayım, vur artık be. Ne mal Pokemon çıktınız ya. Full Restore kullanacağım, hem şunu hem de canımızı iyileştirsin. Abi ya. Pokemon White harbi ciğerimi şey yaptı ya. Parçaladı yani. Organ mafyası gibi oyun anasını satayım. E öldüreydin. Focus Blast. Ağzına sıçtım o Pokemon'u. Vur artık ya. Yemin ediyorum çok sinirleniyorum. Çirkinleşiyorum ya. Kritik vur da bitir işimizi bari. Utan, utanmasan bitireceksin gerizekalı oç. Hiperpot. Fight. Giga Drain. Şu P P'leri restore etmeliyiz arkadaşlar. Yoksa sonumuz kötü. E, Drill Run yaptı. Adam matkapla giriyor. Şimdi o gerizekalı itemler neredeydi? Ee, elixir kullanıyorum. Evet. P P'lerim yenilendi. Toksik yaptı. Abi ağzına tüküreyim senin gibi Pokemon'um ben. Of. Geri zekalı. Fight Focus Blast. Bak bu sefer vur. He, hele şükür geri zekalı ya.
Evet. Excadrill'i sonunda yendik. Zehirden ölüyor bu gerizekalı da. Crobat. Artık şu Crobat'ın da anasını ağlatalım, ilerleyelim. Yoksa ben çok büyük küfürler edeceğim. Hiç bu oyunda bu kadar sinirlendiğimi hatırlamıyorum. Yok. Armor Games'te bir oyun vardı. Bilmem ne Rex diye, onda bayağı sinirlenmiştim. Teravolt. Fight. Zen Headbutt yapıyorum. Ay U dönüşüne tüküreyim senin ya. Karı gibi oynuyorsun ya. Abi senin de Pokemon'un bitmedi mi ya? Snorlax al işte. Zen Headbutt. Şimdi bunda Earthquake var mıdır? Çok güzel soru. Ben Fusion Bolt atıyorum. İnşallah Earthquake yoktur. Yoksa sıçtık yani. Siliyorum sevimi. Oyunu falan bitiririm. Öyle artık koç. Body Slam. Fazla vurmaz umarım. Dragon Claw. Tamam. Snorlax'ı da yendik. Abi yani iki trainer'la savaştık. Bölüm bitti. Bölüm sayıları da kısa ama uzatmak da istemiyorum. Ee, H P P P Restore'dan Hyper Pot kullanıyoruz. Ne mağaraymış arkadaş. Yani ya üzgünüm ama arkadaşlar burası da oyunun bir kısmı olduğu için bırakamam. Kötü zehirlendik. Çok kötü zehirlendik Rıza Baba. Son füzyon boltumuzu da bunu atalım ve bitirelim. İki Pokemon'um da zehirlenmiş durumda şu an. Tek at işte bitir ya. Çok Pokemon kaybettik bu yolda arkadaşlar. İki Pokemon kaybettik. Ve biri en sevdiğim Pokemon'lardan biriydi. Çantama tıklıyorum. Ee, Poison'ları iyileştirmemiz lazım. O yüzden Full Heal kullanıyoruz. Ee, Pokemon'larımdan Avrat'ı başa koyuyorum. Bir de ona bir pot kullanayım da gerizekalıya bir şey olmasın. Ya yeter artık, ölmeyelim ne olur arkadaşlar ya. Ne olur ölmeyelim ya. elli can helalinden al. Şimdi bir aşağıdan gidebiliyoruz, bir yukarıdan gidebiliyoruz. Aşağıdan gidersek şu Fire Gem buluyoruz. Gem. Gamecraft.
Abi nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum ama bir diğer yola bakmak istiyorum. Sonra kayboluyoruz. Evet, geri zekalı gibi buraya geldikten sonra lanet olası yolda ilerlemeye devam ediyoruz. Çünkü sen de anneni lanetlemişsin. Şimdi o item nerede abi? Max Repel nerede ya? Of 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 ya, benim nedir çektiğim ya? Buradan mı gidiyorduk? Yok la, buradan gelmiş miydik? Ya yürü gitsin anasını satayım ya. Hay buradan gelmişiz. Kapa çeneni ya veteran. Bitsin artık bu labirent midir? Ne boktur, bitsin ya. Bir de trainer çıkmasın mümkünse. Yoksa küfür edeceğim. Evet. Timer ball bulduk. Ne kadar çok tur geçmişse o kadar çok yakalama şansı. Bak orada bir tane karateci oç oç orada duruyor. Bu da demek oluyor ki senin ananı ağlatacağım diyor. As bak orada da biri var. Yok abi ben kimseyle savaşmam bu saatten sonra ya. Peace ya. Peace ya. Önüne gelen yabancıyla neden dövüşmek zorundasın ki? Anında burada. Proteinine sıçayım ya. Dıt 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 dıt. Evet, dansöz gibi oynadıktan sonra arkadaşlar kazasız belasız şu mağaradan çıkalım. Mağaradan çıktığım zaman konuşmaya devam edeceğim. Bak, şuradaki oç bizim Aerodactyl'imizi öldürmüştü. Şimdi arkadaşlar Opelucid şehrine doğru yardırıyoruz ki ben bu mağaradan Pokemon yakalamadım. Bir Pokemon yakalayayım o zaman. Bu ne abi ya? Kör kör oynamayalım. İnşallah güzel bir Pokemon çıkar da yoksa yakalamaya bile değmez yani. Flash kullan mümine. As. Umarım güzel bir Pokemon çıkar ya. Vallahi bıktım artık ezik Pokemon'lardan. Water Gem bulduk. Bunlar ne işe yarıyor halen daha anlamış değilim. İstemiyorum da öğrenmek. Bir an önce Pokemon yakalayıp şu Elite dört ile savaşıp White'ı bitirip X Y'ye başlamak istiyorum.
E hadi ebesinin nikahı. Hadi Pokemon, hadi. Hadi. Seni seçtim oç. Aha, yalayıcı. Lickitung kırk dokuz level arkadaşlar. Normal türü bir Pokemon. Aslında defansif yeteneklerine bakarsak fena bir Pokemon sayılmaz. Giga Drain atacağım. Ölmezse yakalarım. Ölmedi, o zaman yakalayacağız. Me First yaptı. Salak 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 saldırıları var. Poketoplarımdan Ultra Ball'u kullanıyorum. Umarım yakalarım. Bu arada ilerleyen zamanda yeni Poketopları da almam gerekiyor. bir, iki, üç. Ultra Ball! Lickitung'u yakaladık. Adı ne olsun? Adını da S-Licker yapalım. Gerçi Türk medyası yapsaydım yine aynı anlama gelirdi ama. S Lick Lichker. Evet. S-Licker'ım oldu arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyorum. Opelusut şehrine doğru yardıracağız. Orada da bir şey gösterip bölümü bitireceğim. Elite dört ile artık bir sonraki bölümde savaşacağız. Evet arkadaşlar, bölümler uzuyor da uzuyor. Ama Elite dörde geldiğimiz zaman bir bölümde Elite dördü geçerim. Ondan sonra efsaneleri falan gösteririm. Biter yani. Hayırlısı. Opelusut şehrinde görüşeceğiz şimdi. Veya yürüyelim. Evet arkadaşlar, şimdi Opelusut şehrine doğru yardırmadan önce şurada bir Max Elixir kullan, Max Repel kullanın. Ki yabani Pokemon'lar bizi rahatsız etmesin. Şimdi iki Pokemon eksiğim var takıma. Birini e, Lickitung yapacağım. Onu kasacağım falan. Tankımsı bir Pokemon iş görür. E, ondan önce bu şehirde size göstermem gereken bir şey var. Sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar. Zeki'nin statlarına bakıyorum. Z D K'nin. Special atağı düşük bir Pokemon. Şuradan ilerleyin arkadaşlar. Evet. Şu Drayden'la konuşunca istersen sana en güçlü ejder türü saldırısını öğretebilirim yavrucuğum diyor. İstiyor mu kuzum diyor. Tabii ki de istiyoruz. Allah belanı versin senin gerizekalı herif. Ee, öğretmesi için ejder türü Pokemon'unuzun e, Pokemon'unuzla arkadaşlığınızın yüksek olması gerekiyormuş ki bize Draco Meteor öğretecekti. Öğretemedi. Neyse, saygılar.
Şimdi Elite dörde doğru gideceğiz arkadaşlar. Yani başka da bir şey yapmayacağız. O yüzden bölümü burada bitiriyorum. Elite dört ile savaşacağız. Alder'la savaşacağız. Efsaneleri göstereceğim. Bitecek. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, emeğe karşılık olarak bir like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere arkadaşlar.